Şifa bekleyen hastaların, anlaşılmak isteyen engellilerin, arınmayı dileyen mahkumların, yaşlıların, çocuklar ve gençlerin sıcak bir nefes, merhametli bir dokunuşla, candan bir gülümseme, hikmetli bir sohbetle, insanların zor zamanlarına ortak olmaya talip, Hayata Dokunanların bu haftaki bölümünde Diyanet İşleri Başkanlığı Zonguldak İl Müftülüğü'nün manevi destek alanında yaptığı hizmetler yer alıyor. Hayata Dokunanlar, pazartesi saat yirmi birde Diyanet T V'de.